Arkadaşlar, iyi akşamlarınız olsun. Allah hayır diyelim, hayırlısını versin. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Hatun,
Merhaba, kurban olduk.
Gene ne yapıyorsun?
Dolma biber dolduruyor. <laughs> Sarmayı bitirdik, dolmaya geçtik.
Ondan sonra bir sigara dola hesabına da geleceksin.
Evet. Ondan sonra 11.
11. <laughs> Vur kalan yat hesabı.
Saat 11 olurdu.
Bunu nasıl yapıyorsun aşkım?
Heh, dolmayı oyuyorum böyle. Ondan sonra orada da şey Kabuğunu atmıyorum.
Evet. Kabuğu.
Onu bir şeyin içinde şey derim diyerek.
Bak.
Evet. Böyle dolduruyorum kızlar. Ondan sonra içine koyuyor kızlar. Aha. Heh, evet. Böyle aşk olan. Gördünüz mü?
Evet hatun, çok güzel yaptın.
Evet. Biberler de ucuza düşmüş. 1 euroya düşmüş kızlar.
Evet.
Torbası içinde 6 tane çıkıyor. 1 euro kızlar. Biberler.
İyi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte bura böyle. İşte sarmamız bitti. Ondan sonra bak güzelce doğruyor bak arkadaşlar.
Evet, sarma bitti.
Tarif ediyoruz.
Evet.
Bilmeyenler için.
Böyle deliyorum kızlar çünkü su alsın içine diye ha. Siz olun şey etme ha. Böyle delmediniz mi bak. Bunu da deldim de gene de iki üç yerini daha deldim bak. Çünkü su içini işlesin diye. Kurban ele tamam.
Güzel güzel bitsin diye kıymamız.
Evet, su içini hani almaz. Ondan sonra çiğ.
Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyoruz.
Hadi kendinize iyi bakın. Dolma biberli kalın. <laughs> Dermişim.
Dolmaya bakalım bir.
Hadi. Bakın.
Kurban olurum o dolma yapışın aşkım.
Adam da diye adam katil edermiş.
Sen ona bıçakladıkça aynı şov yapmış gibi oluyorsun. Kurban oldum.
<laughs> Hadi öpüyorum, kendinize iyi
Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar
YouTube kanalımızı beğenin.
YouTube kanalından TikTok kanalına da geçebilirsiniz. Erkan Umman Ateş aynısı orada da geçerli. TikTok kanalından YouTube kanalına da geçerlidir arkadaşlar.
Evet.
Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Aşkım.
Etli, mutluyuk, mutluyuk. Hadi bakalım.
Bak hatunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Deliyor. Aman dikkat edin, beni de delmesin. Hadi Allah'a emanet olun. Hatun.
Hadi, kendinize iyi bakın.
Hadi. Etli mutlu.
Görüşürüz. Etli mutlu mutlu.
Hadi öpüyoruz.
Hadi öpüyorum.
Hadi.
Görüşürüz.
Utandırdınız beni. Hadi öpüyorum.